Merhaba Serebrum ailesi. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bu videomuzda sizler için zeka soruları hazırladık. Bakalım ne kadarını bilebileceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Chicago'dan hareket eden kırk üç yolculu bir otobüs kullanıyorsunuz. Pittsburgh'da yedi yolcu binip beş yolcu indi. Cleveland'de sekiz yolcu indi. Yolcu tuvalete gidip geldi ve dört yeni yolcu bindi. yirmi saat sonra Philadelphia'ya vardınız. Peki şoförün adı neydi? Şoför sizdiniz. Yani cevap kendi adınız. Doktorunuz size üç hap verir ve bunları yarımşar saat arayla almanızı tavsiye ederse ilaçların tamamını bitirmeniz ne kadar sürer? Cevabımız bir saatti. Birinci hapı yuttunuz. Yarım saat sonra ikinciyi ve yarım saat sonra da üçüncüyü yuttunuz. Toplam bir saat oldu. Sıra geldi üçüncü sorumuza. Bazı aylar otuz, bazıları ise otuz bir çeker. Peki kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? Tüm aylarda yirmi sekiz gün vardır. Soruya biraz dikkat ettiyseniz bilmişsinizdir. Hazırsanız diğer sorumuza geçiyoruz. Bir çiftçinin on yedi koyunu vardı. Sürüde salgın hastalık oldu ve dokuzu ağır hastalandı. Diğerleri ise öldü. Peki çiftçinin kaç koyunu hayatta kaldı? dokuz koyun hastaydı ve diğerleri ölmüştü. Yani dokuz koyun hayatta kaldı. Bunu bildiğinizi düşünüyorum. Bakalım diğer sorumuzu bilebilecek misiniz? Gece saat sekizde yatıyorum ve yatarken guguklu saatimi sabah dokuza kuruyorum. Peki kaç saat uyurum? Guguklu saatler gece gündüz ayrımı yapmadığı için sadece bir saat uyumuş olurum. Bildiyseniz tebrikler, bilemediyseniz üzülmeyin. Diğer sorumuzda şansınızı tekrar deneyebilirsiniz. otuzu yarıma bölüp on eklerseniz kaç eder?
Cevabımız yetmiş. Yarıma bölmek demek iki ile çarpmak demektir. Hazırsanız sıradaki sorumuza geçiyoruz. Sadece bir tek kibritiniz var. İçinde bir gaz lambası, bir gaz sobası ve bir de mum bulunan karanlık ve soğuk bir odaya girdiniz. Önce hangisini yakarsınız? Diğerlerini yakabilmek için ilk önce kibriti yakmanız gerekir. Sıradaki sorumuzu dikkatli dinlerseniz aslında çok kolay bir soru olduğunu fark edeceksiniz. Hazreti Musa gemisine her hayvandan kaçar adet almıştır? Cevabımız sıfır adetti. Çünkü gemisine hayvan alan Nuh peygamberdi. Mezarın başında bir kız ağlıyor. Mezarda yatanın annesi, ağlayan kızın annesinin kayınvalidesi. Mezarda yatan ağlayan kızın nesi olur? Cevabımız halası. Sıradaki sorumuz biraz zor olabilir. Beyaz adında bir heykeltıraş, siyah adında bir müzisyen ve kırmızı adında bir ressam kahvede buluşurlar. İçlerinden birisi benim saçım siyah, birinizinki kırmızı, diğerinizinki de beyaz ama hiçbirimizin adıyla saç rengi tutmuyor der. Beyaz çok haklısın diye yanıtlar. Peki ressamın saç rengi nedir? Ressamın saç rengi siyahtır. Çünkü ressamın adı kırmızı olduğu için saç rengi kırmızı olamaz. Bunun için kırmızıyı eledik. Konuşanın saçı siyah, diğerlerini ise kırmızı ile beyaz. Beyaz çok haklısın dediğine göre konuşan beyaz olamaz. Beyazın saçı otomatikman kırmızıdır. Geriye siyah adında müzisyen ve kırmızı adında ressam kalıyor. Konuşan benim saçım siyah diyor. Müzisyenin adı siyah olduğu için konuşan müzisyen olamaz. Onun için konuşan ressamdır ve ressamın saçı siyahtır. Videomuzun sonuna geldik. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarak diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.